Merhabalar, Saklı Kumanda'ya hoş geldiniz. Ben Billur. Bugün sizlerle Loki'nin birinci sezon finalini konuşacağız. Bunu gönül rahatlığıyla artık söyleyebiliyorum. Çünkü ikinci sezonun geleceği kesinleşti. altıncı bölümü konuşacağız, yorumlayacağız, neler oldu, neler yaşandı bunlardan bahsedeceğiz. Fakat onun öncesinde şunu söylemek istiyorum. Ben şu anda tatildeyim. O yüzden de dış ortamda ve ancak böyle bir mekanda çekim yapabiliyorum. O yüzden etraftaki gürültülerden ve ortamdaki bu durumdan dolayı öncelikle sizden özür diliyorum. E, kulakla vesaire dinlerseniz çok fazla fon gürültüsü geleceğini tahmin edebiliyorum. O yüzden lütfen kusura bakmayın, sadece bu bölümü konuşmadan geçemeyeceğim. Onun haricinde de biliyorsunuz her çarşamba akşamı Loki'nin bölümünün hemen ardından Saklı Kumanda'nın Twitch kanalında bölümü spoilerlı bir şekilde konuştuğumuz bir yayın yapıyoruz. Siz de akşam dokuzda bu yayına katılmak isterseniz açıklamadaki e, Twitch linkine tıklayarak gelebilirsiniz. Akşam saat dokuzda detaylı bir şekilde konuşacağız. Son olarak da Discord sunucumuz olduğunu ve Loki ile veya farklı yapımlarla ilgili konuşmak isterseniz bu sunucuya gelip bizlerle sohbet muhabbet edebileceğinizi hatırlatmak isterim. Onun da linki açıklamada. Normalde biliyorsunuz ben önce spoilersız sonra spoiler şekilde yorum yapmayı tercih ediyorum. Fakat bu bölüme yapacak spoilersız yorumum yok. Eğer bölümü izlemediyseniz bir an önce koşa koşa gidip izlemeniz, spoiler yememek için her türlü mücadeleyi vermeniz lazım. Sadece bunu söyleyebilirim ve kaçırılmaması gereken bir bölüm olduğunu düşündüğümü söyleyeyim. Direkt olarak spoilerlı konuşmaya başlayacağım. Zaten bir önceki bölümü izliyorsanız bölümün çok heyecanlı bir yerde bittiğini ve tahminen olayların o noktadan devam edeceğinizi düşünmüşsünüzdür. Aynen o şekilde oluyor. Loki ve Sylvie'yi nerede bırakıyorsak bölümün başında da orada görüyoruz. Kahramanlarımızı bölüm başındaki şaşkınlığın hemen arkasından Miss Minutes karşılıyor ve onlara aslında geri çevrilmesi çok zor bir teklifte bulunuyor. Diyor ki ikiniz nasıl bir hayat istiyorsanız o hayatı kuracağınız bir zaman akışı içine girebilirsiniz. Onu sizin için yaratabiliriz. Seç, beğen, al. Ama tabii bu çok şüphe uyandırıcı bir şey. Neden o noktaya kadar gelebildim diye bana istediğim her şey teklif ediliyor. Bu işin altında bir bit yeniği mi var diye sorguladı onlar da bizim gibi ve asıl kurucu her kimse onunla tanışmak istediklerini söylediler. Tabii verilen ilk isim He Who Remains'ti. He Who Remains aslında Marvel çizgi romanlarında T V A'nın son müdürü, son yöneticisi olarak bilinen bir karakter. He Who Remains'i direkt olarak Türkçe çevirdiğimiz zaman bir erkeğin devamlı olarak varlığını sürdürdüğünü anlıyoruz. Bu da aslına bakarsanız dolaylı yoldan sonsuzluk, devamlı var olmak anlamına geliyor. Ee, tabii ilerleyen zamanlarda sadece He Who Remains değil başka şeyler de öğrendik. Birazdan sırayla oraya da geleceğim. Onun öncesinde Mobius'un T V A'ya dönüşünden ve T V A'da yaşananlardan çok kısa bir şekilde bahsedeceğim. Hemen ardından da asıl bölümün, bölümün büyük kısmına geçiş yapacağım. Biliyorsunuz Mobius T V A'ya geri dönmeye başarmış.
Onun bu geri dönüşünün ardından hepimiz Ravonna Renslayer'la nasıl bir yüzleşme yaşayacağını görmek için heyecanla bekliyorduk. O beklediğimiz yüzleşme de yaşandı fakat çok istediğim gibi değildi. Gerçi yani karakterlerin gidişatı da beklediğim yönde olmadığı için istediğim gibi olması beni şaşırtmadı açıkçası. Ben Ravonna Renslayer'ın en başından beri bu işlerden haberdar olduğunu ve aynı zamanda da kendi çıkarlarından kaynaklı olarak T V A'yı korumaya çalıştığını düşünüyordum. Olayların hiç de o şekilde olmadığını gördüğüm için olayların o şekilde, yani benim düşündüğüm şekilde ilerlemesi pek mümkün değildi. Ravonna gördüğümüz kadarıyla hiçbir şeyden haberdar değil. T V A'nın nasıl kurulduğunu, nasıl işlediğini tam olarak bilmiyor. Sadece başkalarına anlatıldığı şekilde işlemediğini biliyormuş. Fakat T V A'nın varlığına ve kurulma amacına güvendiği için T V A'yı korumaya çalışmaya devam ediyor. Hani kutsal bir amaca hizmet ediyoruz. Bunun kimin tarafından kurulduğunun bir önemi yok. Ben o amaca hizmet etmeye devam edeceğim düşüncesindeydi. Fakat daha sonra yaşananlardan ve T V A'nın içindeki değişimden sonra Ravonna'nın kaçtığını ve gerçekten özgür irade olup olmadığını aramaya gittiğini gördük. O aslında özgür iradenin olduğuna inanmıyor. T V A'yı kim kurduysa özgür iradeye sahip olabilecek tek kişinin o olduğunu, yani kurucu kişi olduğunu düşünüyor. Geri kalanların da uyması gerektiğini, kurulan kurallara uyması gerektiğini düşünüyor. Çünkü T V A'yı kuran kişiyi bir tanrı, bir yaratıcı olarak görüyor aslına bakarsanız. Bu da bir inanç gibi diyebiliriz aslında. Bunun haricinde B on beşin, e, diğer T V A'daki Hunter, yani avcılara, askerlere artık her ne derseniz, e, varyant olduklarını kanıtlamak için girdiği bir mücadele vardı. Onun için de dünyada iki bin on sekize geldiklerini gördük. iki bin on sekizde Ravonna Renslayer'ın kutsal zaman akışı içindeki öğretmen versiyonunu gördük ve bunu başka bir, e, ajana, askere artık ne derseniz göstererek aslına bakarsanız Ravonna Renslayer'ın da bir e, varyant olduğunu kanıtlamış oldu. Eğer Ravonna varyantsa biz de varyantız sonucuna vararak T V A içinde büyük bir değişimin fitilini ateşlemiş oldu diyebilirim. Fakat asıl bölümle ilgili yaşanan detaylar elbette Sylvie, Loki ve dizimizin asıl kötüsü arasında yaşanıyordu. Öncelikle en başta şunu kabul etmek istiyorum. Ben bu dizide çok büyük bir kötü göreceğimizi veya direkt olarak kötüyü göreceğimizi, onunla görüşeceğimizi, ne bileyim işte hani bu kadar yakından bilgi sahibi olacağımızı düşünmüyordum. Bunun sebebi de şimdiye kadar izlediğimiz iki tane diziydi. Birisi WandaVision, birisi Falcon and the Winter Soldier. Ee, zaten Falcon and the Winter Soldier'da öyle büyük kötülük bir hikaye yoktu ama WandaVision'da çok büyük bir kötü sunma, tanıtma, ele alma potansiyelleri varken hiç öyle bir noktaya girmedikleri için benim düşüncem Marvel'ın, e, Disney Plus'taki dizilerde böyle çok büyük, çok etkileyici hikayeler anlatmak istemediği yönündeydi. Yani Marvel Sinematik Evreni'ni o kadar etkileyecek, efendime söyleyeyim, hiç kaçırılmaması gereken yapımlar yapmak değil de daha böyle bonus işler yapmak için çekiyorlar bu dizileri diye düşünmeye başlamıştım. Loki bize aslında bunun bir formül olmadığını ve gidişatın bu şekilde olmayacağını çok net bir şekilde gösterdi diyebilirim. Bize bir anlamda Kang'ı tanıtmış oldu. Neden bir anlamda diyorum? Çünkü Kang'ın çok fazla versiyonu var. Kang olduğu versiyonu var, Nathaniel Richards olarak var, Iron Lad olup süper kahraman olduğu versiyonu var, dizide anlatıldığı gibi bilim adamı olarak çalıştığı versiyonu var. Yani çok çok enteresan bir karakter, çok çok farklı versiyon olan bir karakter ve büyük ihtimalle Loki'nin finalinden yaşananlardan sonra onun farklı versiyonlarını görmeye devam edeceğiz. Çünkü Marvel Sinematik Evreni şu an buna çok müsait.
Ee, tabii bu bölümle beraber bir nevi Kang'la tanışmamızla beraber e, yeni şeyler de öğrenmiş olduk. Ne öğrenmiş olduk? Bize verilen bilgilerin kısmen doğru olduğunu öğrenmiş olduk. Neydi bu kısmen doğru olan kısım? Eskiden çoklu evrenlerin var olması, daha sonra bu çoklu evrenlerin birbirleriyle üstünlük mücadelesine girmesine kadar olan kısım doğruymuş. Fakat bu savaşın nasıl sonlandığı e, ve hani hangi amaca hizmet ettikleriyle alakalı kısımlarda büyük değişimler vardı. Şimdi burada övünmek gibi olsun istemiyorum ama sadece değinmek istiyorum ve videoyu da buraya linklemek istiyorum. Ben daha önce T V A'nın kuruluşu ve kuruluş amacıyla ilgili güzel bir teori ortaya atmıştım. Güzel diyebiliyorum artık çünkü bu teorinin kısmen Kang'la alakalı kısmı hariç doğru olduğunu gördük. O teorinin ne olduğunu görmek, okumak, dinlemek artık her neyse isterseniz şu yukarıdaki videoya tıklayabilirsiniz. Bu teorinin doğru çıkması ama bir yandan da beni şaşırtacak şekilde doğru çıkması beni çok mutlu etti açıkçası. O yüzden bunu <laughs> değinmeden edemedim, kusura bakmayın. Şimdi öncelikle zaman savaşının gerçekte nasıl yaşandığından kısaca bir bahsedelim. Daha önce T V A'dan da öğrendiğimiz gibi aslına bakarsanız çoklu zaman akışları, çoklu evrenler zaten varmış ve normal bir şekilde yaşıyorlarmış. otuz birinci yüzyılda Nathaniel Richards, bizim bilim adamımız Kang, farklı paralel evrenlerin olduğunu ve birbirlerinin üzerine dizilecek şekilde sıralandığını keşfediyor. Daha sonra da bu paralel evrenler arasında geçiş yapmanın mümkün olduğunu görüyorlar. Çünkü aynı anda farklı paralel evrenlerdeki versiyonlarla bu bilgiye ulaşıyorlar ve birbirlerine ulaşmayı başarıyorlar. Bu sayede başlangıçta farklı versiyonların birbirleriyle tanıştığını, birbirleriyle bilgi alışverişinde bulunduğunu, böyle daha barışçıl bir ortam olduğunu vesaire görüyoruz. Ama sonrasında e, Kang'ın kendisi de söylediği üzere kendisinin her versiyonu çok iyi niyetli veya çok barışçıl bir versiyon değil. İşin sonu zamanlar arasında, zaman akışları arasında büyük bir savaşa dönüyor. Ve bu savaş giderek T V A'nın da bize bahsettiği gibi devasa bir yıkım haline alacak şeye geliyor. Bunun üzerine Kang bu savaşı durdurmaya karar veriyor. Bunun içinde e, kozmik bir canlı olan Elliot'ın gücünü kullanıyor. Elliot artık hani gerçekten zamanın üzerinde, mekanın üzerinde çok büyük bir gücü olan, hatta kendisini zamandan vesaire soyutlamaya başaran bir e, kozmik canlı olarak biliniyor. Çizgi romanlarda hatta kendi hükümdarlığının olduğundan vesaire bahsedilen bir canlı. E, gidip Kang'ın bu gücü elde etmesi, bunun üzerinde deneyler yapması sayesinde Kang da artık zaman üzerinde inanılmaz bir güce sahip olmuş oluyor. Kendi zaman akışını diğerlerinden izole ediyor bu güç sayesinde. Daha sonra diğer zaman akışlarını ortadan kaldırıyor. Bu sayede de zaman hani akışları arasındaki savaşın kazananı, galip olan tarafı oluyor. Bu galibiyeti korumak için de benim de teorimde bahsettiğim gibi T V A'yı kuruyor ve T V A oluşacak her türlü farklı zaman akışlarını diğer kollarını ortadan kaldırarak hem savaşın yeniden ortaya çıkacağı kaosa engel olmaya çalışıyor, hem de zaferi garanti altına almış oluyor diyeyim. Burada Kang kısmı haricinde benim teorimin doğru olduğunu gördüm ve mutlu oldum. Bizim dizide gördüğümüz Kang çok uzun zaman boyunca şu an bahsettiğimiz düzeni devam ettirmiş. Gelecekte yaşanan bir olay olmasına rağmen bütün zaman akışını yeniden şekillendirmiş. Barış içinde, rahatlık içinde yaşamalarını sağlamış. Fakat artık aradan ne kadar zaman geçtiyse bin yıl mı, milyon yıl mı, ne kadarını biz de bilmiyoruz. Çünkü çok yaşlı olduğunu, göründüğünden çok daha fazlasını yaşadığını vesaire belirtti. Artık yorulmuş ve emekliye ayrılmak istiyor ve hani yerini devredecek birine ihtiyacı var. Ee, Onun için de bizim iki Loki'nin doğru bir tercih olduğuna karar vermiş yaşadıkları maceraların arkasından. Fakat tabii bizim Loki'lerin kendi arasında yaşadığı anlaşmazlık bu işin Kang'ın istediği gibi ilerlemesine engel oluyor diyebilirim. Kang'ın bize verdiği bilgiler doğrultusunda biliyoruz ki iki tane opsiyon var. Bunlardan bir tanesi e, Sylvie ve Loki'nin T V A'nın ve zaman akışının yönetimini Kang'dan devralması ve istedikleri gibi şekillendirerek bu süreci devam ettirmesi. Çünkü hani zaman akışının nasıl şekilleneceğinin çok bir önemi yok. Sadece bir tane olması ve kazanan zaman akışının devamlılığının sağlanması önemli olan aslına bakarsanız. Dolayısıyla ikisi devralıp istediği gibi şekillendirebilir bu noktada. İkincisi ise Sylvie ve Loki'nin Kang'ı öldürmesi ve onun ölmesiyle beraber zaman akışının böyle sonsuz parçalara ayrılarak yeniden çoklu evrene dönüşmesi ve beraberinde aslına bakarsanız kaosun, Kang'ın farklı versiyonlarının sayısız varyantın geri dönmesi. Tabii karakterlerimiz bu noktada fikir ayrılığı yaşıyor çünkü Loki Kang'ın söylediklerinin temelde doğru olduğunu düşünüyor ve bu kaosu sürüklemenin tüm zaman akışını doğru bir alternatif olmayacağına karar veriyor. Fakat Sylvie kendi yaşadığı şahsi şeylerin intikamını almak onun için daha önemli nokta, o noktada hani Loki'nin daha önce intikam duygusuyla beslenen versiyonu olduğunu hayal ederek anlayabiliriz Sylvie'nin o durumunu. Ve bu noktada Loki'ye ihanet ederek Kang'ı öldürmeyi tercih ediyor ve onun ölmesiyle beraber zaman akışı inanılmaz bir kaosa sürüklenmeye başlıyor. Zaten o kaosa sürüklenmenin ekranlarda da görüldüğü bir T V A sahnesi vardı. Artık hani o Nexus dediğimiz kırmızı çizginin çoktan geçildiğini, asla hiçbir şeyin geri dönemeyecek noktada olduğunu çok rahat bir şekilde görüyoruz. Ve bununla beraber aslında finalle ilgili bizim merakla beklediğimiz olayların hepsi de yaşanmış oluyor. Sylvie, Kang'ın elinde olduğunu bildiği Tempad'i hızlı bir şekilde ele geçirip Loki'yi birazcık oyalayıp onu T V A'ya geri göndermeyi başarıyor. Hemen ardından Kang'ı öldürdüğünü görüyoruz ve az önce bahsettiğim kaos başlıyor. Olayın bir de Loki tarafından yaşanan kısmına şöyle kısaca bir bakmak istiyorum. E, Loki T V A'ya geri döndü ve Sylvie'nin yanına veya Kang'ın bulunduğu ortama geri dönmek için herhangi bir şansı yoktu. E, ve tabii ki Sylvie'nin Kang'ı öldürdüğünü tahmin etmesi de hiç zor değildi yaşanan mücadeleden sonra. Ee, bunun için koşarak Mobius'tan ve B on beşten yardım istemeye gitti. Fakat yardım istemeye gittiği Mobius ve B on beş aslında bizim tanıdığımız versiyonlar değil. Sylvie'nin Kang'ı öldürmesiyle beraber çoklu zaman akışları tamamıyla geri döndü ve bizim Loki'nin içinde kaldığı zaman akışı onun aşina olduğu yaşadığı zaman akışından tamamıyla farklı. Bambaşka bir şeyin içinde kaldı artık, hani alternatif zaman akışının içinde kaldı diyeyim. Bu yüzden Mobius da B on beş onu tanımıyor ve zaten şeye de baktığı zaman, T V A'ya baktığı zaman da artık Timekeepers yani zaman korucularının değil de direkt olarak Kang'ın heykelinin olduğunu gördük. Bu da demek oluyor ki artık Marvel Sinematik Evreni'nin bulunduğu o evren içinde pek çok farklı alternatif zaman akışı mevcut ve Loki şu an onlardan başka bir tanesinin içinde. Yani bizim bildiğimiz Marvel Sinematik Evreni'nin zaman akışının içinde değil.
Bundan sonra göreceğimiz olaylar Marvel Sinematik Evreni'nde işte Doctor Strange iki olsun, e, Ant-Man üç olsun. Bunlar gene Marvel Sinematik Evreni'nin olduğu zaman akışının içinden bize olayları göstermeye devam edecek. Ama kahramanlarımız yaşadığı zaman akışının içinde bir anda farklı zaman akışlarının da olduğunu, kendilerine farklı versiyonlarının olduğunu görmeye başlayacak. Ve Doctor Strange ikide zaten isminden de biliyoruz hani e, multiverse, yani çoklu evren çılgınlığı içinde diye geçiyor Doctor Strange. Onun bu çoklu evren çılgınlığıyla mücadele ettiğini göreceğiz. Aynı zamanda bu dizide gördüğümüz Kang'ın farklı bir versiyonu, büyük ihtimalle Kang the Conqueror yani Fatih versiyonunu e, şeyde göreceğiz, Ant-Man üçte göreceğiz. Belki Doctor Strange ikide Kang'ın bambaşka bir versiyonunu görme ihtimalimiz var. Çünkü artık çoklu evrenler mevcut. Aynı zamanda dizinin finalinde yaşananlar ardından enteresan bir haber çıktı. Tam bölümü bitirdikten sonra gördüm. O da Doctor Strange ikide Loki'nin de yer alabileceğine dair bir haberdi. Onun görünebileceği iddia edilen bir haberdi. Tabii ki güvenilir bir kaynaktan değil ama çoklu evrenlerin ortaya çıkışında Loki dizisinin ne kadar büyük bir etkisi olduğunu tüm bu yaşananları göz önünde bulundurursak Loki'nin Doctor Strange ikide görünmesi bana çok da imkansız, çok da uçuk bir hikaye gibi gelmiyor. Aksine şimdiye kadar izlediğimiz dizilerden çok daha etkiliydi çoklu evrenin oluşması üzerine. Biz belki çoklu evreni Wanda getirir vesaire diye düşünürken aslında Loki dizisinde yaşandı tüm bunlar. Dolayısıyla büyük bir heyecanla bekliyorum. Doctor Strange iki dizisinde Loki'yi görür müyüz, <laughs> görmez miyiz diye görme ihtimalimiz yüksek gibi geliyor. Ee, bunun yanında da dediğim gibi Ant-Man üçte Kang'ı görmeye devam edeceğiz. Ve tabii ki bölümün sonunda bize gösterdikleri üzere Loki'nin ikinci sezonu gelecek. Daha bildiğim kadarıyla ikinci sezonun çekimleri başlamadı. Dolayısıyla bölümlerin ne zaman geleceğine dair hiçbir fikrim yok. Ama çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki Doctor Strange ikiden sonra göreceğiz. Dolayısıyla önce Doctor Strange ikideki olaylar, daha sonra Loki iki yaşanacak. Eğer arada Loki'yi görürsek o da demek oluyor ki yani birinci sezonla ikinci sezon arasında bir kısımda görmüş olacağız onu. O yüzden şimdiden tüm bu yapımlar için çok çok heyecanlıyım. Kang'ı Marvel Sinematik Evreni'nde Loki'nin içinde görebildiğimiz için çok heyecanlıyım. Ant-Man üç ve Doctor Strange ikiyi de büyük bir merakla bekliyorum. Bu bölüm, bu sezon finali beni çok heyecanlandırdı. Beklediğimin çok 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 daha üstünde, çok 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 daha farklıydı. Siz ne düşünüyorsunuz? Bölümü beğendiniz mi? Sizi şaşırtmaya başardı mı? Teorileriniz belli bir kısmı doğru çıktı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.